Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ZULA oynuyoruz gördüğünüz gibi. Bir dakika, benim şu kapıyı kapatmam lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben diken kullanıyorum yeni. Ya gemi değil, bir dakika. İptal. Gemi oynamayacağım. Üskü ya oda da kurmayacağım, geri zekalı ya. Babam bana yeni bilgisayar aldı ders çalışmam için. Ama kardeşim de teknik olarak bu bilgisayarın sahibi olmuş oluyor. O yüzden o da oyun yüklettirdi bilgisayara. Babam da kıramadı tabii ki de. Oh baba. Gladio. Hazır. Evet bakın şimdi. on dakikada yüz elli öldürme nasıl yapayım ben ya? Videoda ses yoktur inşallah. Umarım yoktur. Çünkü bu beşinci falan video denemem. Sabahtan beri çekmeye çalışıyorum. Anasını avradını. Evet, video başladı. Ne videosu? Oyun başladı. Oo. Şeytah. Şeytan yanında da Glock ne kadar yakışıyor ya, değil mi? Glock on sekizi de az önce seviye atlama hediyesi olarak verdi. Telif. Kapıyı kilitledim, artık tehlike yok. Evde misafir var. Ulan video çekiyorum. Evde neden misafir var? Şansıma sıçayım. Glock Show. Aa, sıçtık. Hadi artık değiştir şunu. Oo, ölmüşüm. elli kere ölmüşüm. Oyunun nasıl bug'a girdiğini az önce kendi gözlerinizle gördünüz. Bana lütfen kolsuz demeyin. Değerli arkadaşlar. Bu arada çok yakında müthiş bir ev vlogu gelecek. Beklemede kalın. Evin tadilatı biter bitmez çekeceğim videoyu. Biter bitmez var ya. Artık bilgisayar aldığım için istek oyunları yazabilirsiniz aşağı yorum bölümüne. Ben de çekebilirsem çekerim, çekemezsem çekmem. Kaynamış dari olsa ne güzel olurdu şimdi. Bir tane daha geçiyor sürekli bizim buradan.
O ölmüş. Bende ping olduğu için. Ulan misafirin sesi geçmiyordur inşallah ya. Arkaya. Dayı Allah sabır versin. Evet, bilgisayar coştu şu an. Umarım şarjı bitmez. Ama fulllemiştim video başlamadan önce ya. Ya ne altı? Yok elimez. Dayıcım. İyi iyi. P doksan please. Hayır şey tak. Allah'ım tartılıyorlar ya. Oğlum çık ibne. Sensin ibne. Hmm, malaklar ya. Hoppa. Ya buraya bayılıyorum ya. Hoppa. Aa! Ya bende ping var ya. Bak kaç pinge bak. otuz. Allah bana sabır versin. Güzel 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 güzel. Kafanıza. Pingine sıçayım. Lan oğlum. Sıkıştım. Kurtuldum tamam. Allah'ım internet. Ne oluyor? Aşağı uçuyorum. Eh, anasını avradını. Sabahtan beri kaçıyorum. Video beş dakika olmuş. Güzel ya. Daha var. İstediğiniz oyunlar varsa lütfen aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bakın söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Sonra işte ben bunu istiyorum, niye çekmiyorsun ayı demeyin. Sonra kötü oluyor. Dayı ne yapıyorsunuz ya? İkili bomba. Ben çok bombaya oturuyorum ya. Bakayım. Temize benziyor. Satılık. Vural Emlak. Sıfır. Kaç yazıyor lan, ben kör müyüm? iki yüz on bir arayacağım lan. Ama kontürüm yok. Kontürüm olsa bile arayamam çünkü telefonum yok. Babam aldı. Biliyorsunuz bu sene benim sınav senem. O yüzden değerli babam, çok sevdiğim babam aldı telefonumu götürdü ama bilgisayarı bıraktı.
Hadi be. Çok iyi gidiyordum. Kapıyı da kilitledim ha. Ayıp olmaz inşallah misafirlere. Ama bahçede oturuyorlardı. Yani benim bildiğim öyle. Sıçtır. Oho. Öldü mü lan o? Ah işte bende pink olmasa çok güzel olacak da pink var bende. Arkadaşlar. Çok sevdiğim arkadaşlar. Videonun, videoda ses on, yani oyunun sesinin kapalı olması umarım sizin için bir sıkıntı barındırmıyordur. Bir dakika. Anam mısır patlatmış, onu getirmiş. Biz devam edelim. Neredeymişiz en son? Bursaspor. Ama Üsküdar'dayız. Üsküdar İstanbul ama ben bilmiyorum. Bilgisayar alalı babam tam bir hafta oldu. Ders için almıştı güya ama benim bir şey yemem yasal mı? Arkadaşlar bu video bu, bu kadar olsun. on dakikaya tamamlamayacağım. Canım istemiyor. Atılmaz diye korkuyorum o zaman da video, biliyor musun? Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sakın. Like atın videoma. Atmazsanız füze atarım evinize. Şaka yapıyorum. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz. Nasıl kapatsam videoyu? Görüşürüz.